Selamun aleyküm canlarım. Bugün tavuk gübresinden şerbet yapacağız. Sıvı gübre. Tavuk gübresi şerbeti. Kümesimizi şöyle sıyırıyoruz. Şöyle güzelce sıyırıyoruz. Tavuk gübrelerimizi alıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Bunları şöyle. Evet canlarım, şöyle gübremi aldım. Şöyle plastik bir küvetimin içine bıraktım. Ve üzerine şöyle su ilave ediyorum. Üzerini kapatacak kadar. Evet canlarım. Şöyle güzelce harmanlıyorum, karıştırıyorum. Ve burada bunu böyle bırakıyorum. Tavuk gübresi şerbeti yavaş yavaş eriyip çözülecek. Ve ben sonra bunu sulandırıp ağaçlarıma, çiçeklerime, meyvelerime vermeyi düşünüyorum. Şu an erimeye başladı bile. Şimdi biz ne yaptık? Kümesimizden tavuk gübrelerini aldık, sulandırdık. Bu kadar basit. Tavuk gübresi şerbeti yaptık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canlarım.